bin seksen Ti'miz yok maalesef efendim. Biz efendim bizde direkt oyun konsolları var.
Yapabilir.
PlayStation altı var. İşte ondan sonra cuma, cumadan sonra cumartesi bu arada.
Abi PlayStation on bir üç saat kaç lira?
PlayStation on bir daha çıkmadı efendim. Size yanlış bilgi gelmiş. Ama bizim internet kafemizde bilginiz olsun, G T A altı ve Minecraft iki var. Bu yüzden biz pa- pahalıyız.
Tabii.
Yani
G T A sekiz var mı?
G T A sekiz seneye gelecek. Uygun mudur?
Anladım. Uygun.
Ay, en son bizim dükkana hırsız girmişti.
Çaktırma çaktırma dur. Sadece hırsız mı girdi?
Ragor affedersin.
Burası karıştıydı.
Ragor affedersin ama
Kaydet. Heh.
<chuckles>
Ragor affedersin ama ortalığı bok götürüyor kanka.
Dizi gibi.
Kanka burası
Dizi gibi yapacaktık ya. İnanılmaz! Yoksa gece hırsız mı geldi?
bir şey değil mi? Evet arkadaşlar, çaktırmıyoruz burayı. Damla buralara şey edersin. Ee, biz burada bir demin bir masa aldık. Hatta bayağı bir şeyler aldık. Buraya böyle gelişine güzel attık. Ee, dizmek aklımıza gelmedi. Çünkü biz geri zeka...
Öyle yapmasak mı? Öyle olmadı.
Dur lan. Emir Dinç hoş geldin kardeşim.
Emir Dinç hoş geldin kardeşim.
Alsana oğlum süpürgeyi. He en son ben ne diyordum? Bir dakika şurayı al.
Yani geri zekalıyız, aklımıza dizmek gelmedi falan diyordun da onu öyle yapmasak mı?
He. Aynen. Yok yok direkt. <laughs> Buraları böyle biraz e, şey aldık. Yani hiç bug'a girdiğinden demiyorum. Biz kaydetmeyi unuttuk biliyorsunuz. Kaydetmeden çıktık geçen bölümde. Ee, sonra masalar falan fıstık aldık yani. Bug'tan değil. Bug'tan bug'tan değil, bilginiz olsun.
Ama, ama geçen bölüm kaydetmediğimizi koyma dedin ama şimdi de diyor ki kaydetmedik diyor.
Dur bir dur.
Böyle şey.
Ağlayıp durma. Çok işim var dur. Beni oyalama.
Son kısmını Ömer yapmadı. Ömer seni döverim ha.
Ya bura gerçi... Abi bir saniye bir durur musun?
Ha, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Gidiyor mu?
İyi geceler.
Tamam.
Scott senin de bir götüne koyayım o zaman.
İyi geceler
Ablam hadi
Ömer senin
Ömer.
görüşürüz.
götüne koyayım Ömer.
Aa.
Salak saçma konuşmayın Cemile'ler.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Yani.
Yarın inşallah güzel bir oyunda görüşeceğiz. Abi oyun birazcık es- evet oyun eski kardeşim.
Oyunun ikincisini oynamak için önce birincisini oynuyoruz.
Ya hikaye bağlantısı yok biliyorum. Ama elimizde var. Niye oynamayalım? <laughs>
Çünkü oynayabiliyoruz yani.
Ya şey olarak da takibini yapıyoruz. Az önce zaten bilmiyorum burada mıydın?
Süpermarket Simulator'daydık. Normal gündemimizi de takip ediyoruz yani. Şöyle ters koy ama. Aynen ters oynasınlar. Görüyor mu? Vallahi görüyor. Değişik bir internet kafeyiz biz. Ters oynuyorlar.
Bizim kafe şey klavyelerimiz Valorantçılar için böyle yan tutuyor ya onlar. <laughs> Garip garip şekiller yapıyorlar.
Sıçtık. La sıçtık.
Ne oldu?
Kasa yok.
Mouse yerde, mouse yerde, mouse yerde.
Lan mouse'u siktir et. dört bin doksan Ti.
Masa yok. Abi nereye gidiyor bu arada duvara doğru? Ha, aa,
Bunlar on değil mi?
Duvarda, yerde, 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 yerde.
kasa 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 kasa.
Tamam sakin ol. Sakin sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam burayı açtım.
Of.
Şimdi. Aa dur. Bir otur. Bu arada e, geçen bölümden biliyorsunuz bug'a girmeden önce seksen tane Bitcoin aldıydık. Yukarı dizdiydik. Sonra kayboldu falan onlar. Onlarda sıkıntı yok da inanılmaz bir para kazandıydık. on bin dolar paramız var şu an. Burayı ben dediğim gibi inanılmaz şekilde döşeyeceğim. Biraz zaman alacak mı? Alacak. Aa, Damla. Ha, tamam bug'a girmiş sandım.
Efendim?
Orada Bitcoin'ler sandım da değilmiş.
Hı.
Üzüldüm.
Ah be.
Ah be dayı.
Yukarı dizmesek de buralara mı dizsek ya?
Yukarı dizelim.
Şu an gerçekten çok üşendim oraya götürmeye. Vallahi buralardan böyle geçelim. Ee, vallahi buralara dizeceğim ya.
Ben bilirim.
Şunları bir aç sıra sıra. Bitcoin kazımına başlasınlar. Abi hızlı para kazanmak istiyorsan oyun makineleri çok para kazandırıyor. Bana öyle yapmıştım. Bayağı bir oyun makinesi vardı. Bir de bir otuz tane falan Bitcoin vardı. O şekilde bayağı para kasmıştım. Şimdi zaten ben de o mantıktan yürümeye çalışıyorum. Ee, yukarıya açtık. Yukarıya bilgisayar falan koyacağım. Öyle fantazi şeklinde bilgisayar koyacağım. İşte oyun konsolu şu anlık düşünmüyorum da buraya full e, oyun makinesi koyacağım. Bir yandan da Bitcoin miner yapmaya çalışıyorum. İnşallah yapacağız. Şu on bin dolarla mesela direkt burayı döşeyeceğim. Zaten buradan gelen Bitcoin minerlarla da oyunu bitirmiş oluruz büyük ihtimal. Dur yukarı git. Abi bir evsiz mi lan o? Sop zopam nerede benim?
Döv gitsin. Döv gitsin. Döv gitsin.
Koyduğum bu çocuğu. Bu arada dediği mantıklı. Şimdi benim yeterince nereye götürüyorum ben? Aynen polise götüreyim. Polis abi neredesin? Polis abi. Bitcoin kazıyorum ben. Polis.
Şu anda oyun konsolları, oyun konsolu nereden çıktı? Oyun makinelerine başlayabilirim. Buradan yeterince zaten gelecektir. Şimdi. Bu arada pahalı gruba geçiyorum. Artık pahalı grup. Ona göre de fiyatlandırma yapacağız. E, fiyatlandırmamız ne? doksan dolar. Şöyle bir yüz, yüz dolar da kalsın. Tamam mı? Zamazor'a geldim. Jetonlu oyun makinesine geldim. En yükseği hangisi? dört bin yedi yüz doksan dokuz var. Bir yüklensin. Buraya niye gelmiyorlar? Buraya gelmeleri gerekiyor.
Geliyorlar canım. Yukarıya bile çıkıyorlar.
Hayır.
Bir bakalım.
Hayır, ben daha görmedim. Şu an buna geldik de. Şu an buna gelsinler istiyorum işte. Tamam, bilgisayar da işliyor. Şöyle bir otur, saat kaç? Saat beş. Daha saatimiz var. Sipariş kesinlikle istemiyorum. Şu hike yapsam acaba sa-, e, şey yapmaya devam eder mi? Aynı para, o paradan. Mesela yüz kırk dolar ne kadara çıkabilir ki? Yani. Neyse, çok yükseltmeyeyim. Şu anlık bir yüz otuz, yüz yirmi sekizde kalsın. Bakayım, e, şeyden de takip edelim. Ah! İşte geldi bak, mesaj geldi.
<chuckles> Kötüydü.
Kalite ucuz değil, elit yer. Eğer ezik isen gelme lan.
Çok da şş. Neyse. Aha, parayı kes şimdi. Virgül koymamışım, bir dakika. Ben bir çılgınlık yapasım var şu an ya. O zaman şöyle bir şey yaparım. İyi zaman geçirdim. Makinalarla ilgili hala bir fiyat seçeneği yok. Yıldızım üç kırk üç. Zamazor'a girdim. dört bin yedi yüzden bir tane ver. Bu arada o ara şey yapmak istiyorum. El şeyim nerede benim? Sıcaklık ölçerim şu. yirmi beş, on sekiz, otuz. Aa bak, buralara birer klima.
Hımm.
Hemen birer klima. Zamazor klima. Bir tane bundan ver. Zamazor'un ötekisi geldi mi? dört yedi yüz doksan dokuz geldi. Bir tane daha ver. Ufaktan ötekileri de satacağım. Artık elit olmaya başlıyoruz. Amcam, abim, selamun aleyküm, bir durun. Bir durun, böyle ilerleyemeyiz gerçekten. Tamam, buradan çıkıyor. Şuralara koyacağım. Oyun konsolu çalışıyor mu? Ah, şimdi de şey yok arasında. Allah'ım, biri geliyor biri gidiyor.
Polis geldi mi? Saat on üçte gelecekti. on iki kırk bir. Birazdan polis geliyor. Bir tane daha klima ayarla. bin yedi yüz elli. B T C'den para gelecek şimdi. Sıkıntı yok. Paramız oradan akıyor artık. Şu klimayı şöyle bilemedim, böyle şöyle koyayım. Aynen böyle kalsın. Oğlum kaç tane sipariş verdim? Oha, içerisi şaka maka doluyor artık ha.
Hı.
He.
O biraz da yıldızla alakalı gelen bir şey. Yıldızın yüksek oldu.
Ya yıldızım artık artıyor. Onda çok şükür sıkıntımız yok.
Yıldızın artması da şeyden işte kaliteli ürün koyduk.
üç kırk üçtü, üç kırk beş oldu. üç kırk altı oldu, artıyor. on üçte ziyaret süresi vardı. Saat kaç? on üç kırk bir. Tamam, B T C'leri açabilirim. B T C'leri aç. Paralar yağsın.
Geldi mi polis?
Gelmiştir. Ee, saat on üç kırk birde.
Gelmiştir. Hı.
Görmedim ama gelmiştir yani. Çok terste kalmış bu ya.
Neyse bir de polisten ceza yeriz olmadı bitmeden onu da göster.
Polisten niye ceza yiyorum ben ya?
<laughs> Sen niye onu aldın götür?
Daha dur be, oyun bitmedi be. Hemen de ceza yedirdi bana.
Ben yedirmedim canım.
Ne kadar? Oha, yedi bin dolar mı? Abi para. Para gırla bizde. Aha on iki bin dolar. Jetonlu dört bin yedi yüz. Bilgisayar kasası çok yoracak beni. Yani bilgisayar kasası gerçekten yok, mouse'unu al, onu al, bunu al, şunu al derken e, ekstra alınabilecek şeyler. Sandalye değil, vantilatör hiç değil. Oyun konsolundan şuradan bir tane şundan sipariş vereyim. Öteki tarafa koyayım, o da işlemeye başlasın artık. Kulaklık e, gerek var mı? Yani. Laptop belki. Monitörler, masalar, T V'ler, afişler şimdi. Parayı bulunca değiştim ben ya. Ben parayı bulunca gerçekten çok değiştim, onu fark ettim.
Şunu oyun konsoluna koyalım. Öyle kalsın. Uy. Abi. Ke-
Aa, aklıma çok güzel bir oyun geldi şu.
Ne yapıyorsun? Ne kodum? Ben buradayım aptal. Elimde sopayla görüyor, hala almaya çalışıyor ya. Klimayı yürütüyordu i***nin evladı. Tamam şimdi nerede kal nerede kaldıydım lan ben? Ne yapıyordum lan ben en son? Aa, para gitti lan. Tamam, bir tane daha klima verdim. Sıcaklık ölçer bakacaktım. Bakayım yirmi gayet iyi. Aa, buraya bir tane takabilirim. yirmi sekiz otuz. Buraya, buraya bir tane takacağım. Şuraya karşıya takarım. Burası yirmi beş. İdeal gibi. Ne geldik? Ee, tamam. Şuraya mı takacaktım bir tane? Tamam, buraya bir tane taktım. Şaka maka dur bakayım şimdi. üç tane öyle koyduk. Bunları satacağım. Satmadan önce ama bir tane de oraya, o, orası var mıydı? Şuraya koyacağım. Ama burada nereye koyabilirim şimdi? Öyle bir şey var. Heh, şöyle koy. Git uyu şimdi. Git uyu hemen. Hemen uyu. Benim uy bir virgül iki yüz kırk hop on dokuz bin dolar. Zamazor'a gir. Ver bir dört bin yedi yüzlük daha. Yukarı emin değilim. Ne yapsam diye. Abi, abi onu silemiyorum ben ama. Yukarıya kasa yapsam mı ya?
Yani hiç kasa yok sende. Bir tane var.
Evet.
Bilgisayarım var. Bence bilgisayar yap iki üç tane daha ki görelim.
Tamam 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 tamam. Şimdi gir. İnternet kafe ama oynayacak oyun yok. Oyun makineleri kesinlikle denemesi. Şimdi bilgisayar kasası. Maksimum dört bin dokuz yüz. Tamam, bir tane ondan verdim. Sandalye. En iyisinden. En iyisi hangisi? Şu. Bir tane ondan verdim.
Sarı olan.
Bir tane vantilatör verdim.
Bu masaları vantilatör de koyabilirsin.
Bir tane
Sıcak bir
vantilatör zaten onu çaldım.
klima yetmiyor ya.
Masaya koyacağım. Şimdi bir masamız, monitör eksik. En iyisini vereceğim ben aslanlarıma. E para bitti. Masa alamıyorum. E para bitti lan. Lan. Pa- para bitti. Para...
E biter.
Aa, ah geldi para. Hoş geldin göz bebeğim. Neymiş bu? Monitörmüş. Al bunu. Al bunu. Aa, ben masayı boşuna sipariş verdim. Burada masa vardı. Siktir. Burayı p- odası yapacağım. Ne dedin o işe?
Ya nasıl konuşuyorsun ya? Bir şeyler.
Hani şikayet geliyor yok işte izliyorlar falan diyor. Orada o, o masa otuz biri açın diyecekler.
Onu ayarlayamıyorsun ki. Random izliyor onlar.
Abiler üç yüz kardeşler gibi ne şey kol kola girmişsiniz de eylem yapıyoruz.
Bence bilgisayarlar altta kalsın. Buglamıyorsa daha rahat görür.
Evet.
Yukarıda bir dansa
Şu an onu fark ettim. Onu ayarlayacağım. Bir dakika. Zaten hazır başlangıçtayız bilgisayarların.
bak sandalyeyi de çok dibe sokma. İçeriye doğru çok sokuyorsun.
Niye ya?
Otururken de buglayabiliyorlar. O kadar da değil canım.
Ne var yani? Daşşaklarını mı sığdıramıyor? Ne yapıyor yani?
O kadar değil ama o kadar değil.
Boş ver, dışarıda olsun. Bizim olsun.
Peki. Gidin sandalyesi ortadadır şeklinde mi ilerliyoruz?
Tabi. Aynen.
Sandalye.
Abla göster. FIFA oynuyor, onu göster dedim. Yanlış anlaşılmasın.
Tabii yanlış anlamamıştım.
Kaç tane gol atacak? İşte nasıl oynayacak? Penaltı var mı? Offside var mı? Eee sen FIFA'da Fi- Oha, o nasıl bir oturuş? Masaya ne yaptın sen?
Ama az önce dedim ya işte. <chuckles>
Kalk. Kalk. Masayı düzenleyeceğim, kalk.
Altından çekebilirsin bu arada sandalyeyi.
Sonra gider. Yok.
Evet. Tabii canım gidecek ne yapacak kadın? Ayakta oynamaya devam ediyor değil mi?
Hayda, yine oyun kons. Ay ne kadar oyun makinesi varmış bende ya.
Tamam, başlıyorum. Yeminimi bozdum oğlum. Paraya para demeyeceğim. yüz bin dolarla finali vereceğim oyunda.
Önce çöpleri mi acaba?
Yok dur ya.
Yukarıya giden pis diyecek.
Ya yok, şu anda doğaçlama takılıyorum.
Tamam.
Sakin ol.
Yukarıya giden pis diyecek ya, o yüzden.
Tamam tamam, ayarlayacağım.
Tamam.
Bu ne lan? Ne lan? Aa, kasaymış. Lan dört bin doksan Ti'yi attım. Faremiz burada. Ters olsun, hiç sıkıntı değil. E bu kasa tamamlandı. Bir dakika. Şey yap. Bir saniye gir içeri. Tüm oyunların alayını bir alayım. E, bilgisayar konsolu falan gösteriyor bu arada. Şu anda dokuz yüz otuz bir. Oy beş yüz kırk dolar. Ay. Kriptoyu bir bozdur. Ne etti? yirmi bin dolar. Oyunlar. Oğlum bu satın alını yalnız. Al al al. Aldım aldım aldım. Tamam, tüm oyunları aldık. Başka bir şey var mı? İşçilerde bir sıkıntımız yok. E-posta polisten geldi. Ürün sat. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. Ki neydi lan onun adı? Damla Kinito muydu? Kipito muydu? Onu koyamıyoruz mu buraya? <laughs>
Kinetopet <laughs> yok.
Bir dakika. Şöyle teker teker bakıyorum. Bir şeyim yok. Bir e, yıldız arttıralım.
Düşük yıldızlı ürün var mı hiç dükkanda?
Öyle yapacağım şimdi. Bir dakika. Hemen ayarlıyorum. Abi satabiliyor mu? Amına ko- Ah! Bu da gülüyor, ona bak, pe***e bak.
Onlar düşük müydü?
Hepsi düşük, bin dolarlık.
E onlar düşük.
Burası yüksek. Tamam. Onu da yok et. Abi sen de siktir olup gider misin? Kapattık. Ah hadi bakayım. <laughs> Zaten param var gani. Sat ya satma. Oy ha oy, paralara bak. Paralara bak. Paralara bak.
Oradakileri yukarı taşıyacağım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ee, o zaman madem oraya başladık. Bir saniye. Ben şöyle bir girişmeye başlayayım. Gerçi gece oldu, daha gelen olmayacak. Ben boşuna temizledim şu an, biliyorsun değil mi burayı? Evimize gidelim. Aa, geliyorlar hala. Saat kaç oğlum? Aa, daha saat beşmiş. Dur. Çaktırma, çaktırma. YouTube buraları bilmeyecek, çaktırma.
Hepsini koydum, hadi bakayım.
Şerefsizsin sen.
Sen de öylesin bebeğim.
Şimdi. Şu masayı al aşağı şimdiden, hazırla. Bu arada bunu bir tık sanki yanlış koydum da neyse. Bir tane de şöyle koyalım. Bir tane bunun yanına koyacağım. Konsol bir tane yeter ya.
Kulaklığımı kapatıp geliyorum hemen.
Tamam, okey. Ee, abla kusura bakma, kapattık ya. Ay ne oldu öyle, bu arıza oldu ya. Herkes gelsin burada oynasın. Buraya sar ama şey olur. Hiç dallamayalım. Zaten bayağı geniş alanımız var. Yani buraya hatta ortalara bile koyabiliriz.
Geri geldim.
Evet. Burada var mı? Bir dakika.
Ne kadar gri gri duruyor.
Ben bunu taşısam bu şuraya ya. Ya da bir dakika, şuraya da koyacağım bir tane masa. Sıkıntı yok. Kalsın. Ablalar abiler yukarılara taşındık. Bilginiz olsun. Denemesi bedava.
Dükkan çok gri duruyor ya.
Tamam, ben bilerek yaptım öyle ya. Koyu renk seviyorum ya ben.
Tamam da ne bileyim siyah beyaz filtre var gibi dükkanda. Bir çılgın bir renk yapmayalım.
üç elli üç olmuşuz bu arada. Şuradan bir satın al. Alabildiğin kadar. üç, hala üç elli üçüz. Vay anasını, para gitti. Aa, klima klima klima, acil klima. Acil.
Beyaz klima var mı dükkanda?
Bir dakika, pervane. Jeton ekle.
Pervane beş yıldız değil ama onu almasaydı.
Ama zaten tek pervane o, en yüksek olan.
Tamam ama beş yıldız değil.
E ne yapacağım?
Klima koyacağım.
Ya bir durun ya. Baga girdik sizin yüzünüzden. Siktir git.
Allah'ım çok oyun makinesi aldım. Affet beni. Daha da çok alacağım. Vallahi sığdı lan. Şuraya sığar mı lan bir tane? Neyse hiç zorlamayalım. Geniş geniş oynasınlar. Koyayım şaptak attıracak şunun götüne şaptağı bir koyacaksın duvarın içinden gidecek.
Ben vurayım bir tane.
Hayır.
Yardımcı olmak için sana.
Ya bir tane de burada bakta kalmış.
Oradakine vurayım.
Vur.
Sana yardımcı olmak için. Yükünü hafiflettim onu.
Şöyle bir tane koy bir. Ha bu çalışa dursun.
Abla niye mutsuz ya?
Neden? Kim mutsuz ya?
Ne bileyim, abla mutsuz girdi içeri. Yukarıya.
Bilmiyorum. Yalnız ben böyle anasını satayım otuz tane makine mi taşıyacağım?
Yani ya bilgisayar kursaydın ama öyle düşün.
Tabii doğru diyorsun. Şimdi beş parça beş parça anasını ki. E yapacak bir şey yok, kuracağız yani. Parayı madem...
Beş parçayla duvarı diziyorsun. Bir duvarı diziyorsun şu. Diğer türlü bir duvarda üç bilgisayar olabilirdi. on beş parça dizebiliyor.
Evet. Vardı ama full beş yıldız olsun ya. Ee, ellemeyeceğim hiç. beş yıldız bekletiyor ya, ondan dolayı iki tane iki tane sipariş vereyim dedim de. Kripto şu anda dokuz yüz elli bir, dokuz yüz elli dört, elli altı diye götürüyor. Bundan bize bir yirmi otuz Bitcoin lazım. Bize bir yirmi otuz Bitcoin lazım. Düşüşte olan var mı? Bitcoin bu arada düşüşteymiş şu anda. Şöyle yüzde ellilik bir düşüş olsa alırdık da. Şu an yemez. Son olarak ne yaparız biliyor musunuz mu? Şimdi Bitcoin miner'ları döşeyelim. Ama hiç şey yapmayacağım. Ee, polisi satın alacağım. Eğer polis o gün baskın düzenleyecekse hiçbir şekilde kapatmayacağım B T C'lere. Polisin baskınını da görelim bakalım nasıl bir cezası, cez, ce, ce, cezası olacak. Ne kadar bir para kesecek. Bitcoin'leri alacak mı? Ondan sonra zaten yallah da kerim ya. Nerede benim mekan? Tamam. otuz üç bin doları yapmışız zaten. Bitirdik oyunu. Bitti yani. Karıya gidiyorum ben. Sansürlük bir şey var mı? Ona göre giriyorum Damla. Ananı s**.
Varsa da sansürlü.
Bak bir anda modum değişti. Yorgundum bir anda. Dilber. Dilber nerede?
Sen siktir git. Sen gel. Yürü. Şlak. Şlak. Şunu da alacağım. Şunu da alacağım. Şunu da alacağım. Aynı anda alabiliyor mu? Sen de gel. Alamıyormuşum. Gel bakayım. Evet arkadaşlar. Internet Cafe Simulator'ın sonuna geldik. Başka serilerimizde görüşmek üzere. Büyük ihtimal Internet Cafe Simulator ikiyi de bir ara çekeriz. Yakın zamanda olmasa da bir iki ay içinde. Yorumlarda da belirtirsiniz. Ona göre hızlandırırız. Başka serilerimizde görüşmek üzere. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Tamam, daha bitti. Bu kadar. <laughs> İki günde bitirdim. <laughs> Yalnız güzelmiş ha bu. Off stream şey yaparız biz buna. Ayarlarız. Tamam. Nerede? Ana menü. Evet. Görüşmek üzere Internet Cafe Simulator.